Kadir dur dur dur, ayakkabılarını çıkar, ayakkabılarını çıkar. Ya ben yeni serdim şu ambalajları daha ya. Ben bile ayakkabılarımı çıkaracağım, öyle süreceğim çorapla.
Fabrikadan çıkmış iki bin yirmi bir model Mercedes sanki lan. Oğlum tokatı vururum ha.
Lan gerizekalı şu ambalajı yeni serdim diyorum sana ben.
Ambalaj adı üstünde ambalaj amına poşet poşet.
E tamam ay, yine kirlenecek, toz olacak.
Bir şey olmaz oğlum, bir şey olmaz.
Hayır Kadir sen dediğimi dinlesen.
Vallahi bir şey olmaz.
Ya basma diyorum. E, çorabınla aynı mantık koltuk.
Oğlum bir şey olmaz. Oğlum ayakkabı çıkartılmaz abi bir arabada.
Niye çıkartmıyorsun ayakkabılarını?
Çıkartılmaz abi amına. Zaten koltukta yok arabada, bak kadın götümün üstünde gidiyor.
E tamam ayakkabılarını çıkarsın hadi gidelim, akşam oldu ya, gecenin yasağı.
Oğlum bırak amına.
Ya hayır o basma oraya, <laughs> basma oraya.
Oğlum. Oğlum bıraksana ya.
Tamam Kadir yeter.
Vallahi bak bagaja binerim yemin ediyorum.
Tamam gel bagajda yat o zaman.
Siktir lan ya.
La Kadir şu ayakkabılarını çıkarsana hadi ya, gidelim bir an önce ya.
Bana ne oğlum?
Ha döşü, ya, gece gece döşeyecekler bizi abi denizin kenarında.
Aman ha.
Ayakkabılarını çıkar diyorum ben sana.
Bagaja yer yok, bagaja yer yok.
Yavaş ört şu kapıyı ya. Bak bak aç kapağını. Bak bu kadar.
Şu kapının ayarını öpüyorum ya yemin ediyorum.
E gelsene biz ne derdiniz, ayakkabını çıkar gidelim Kadir tamam.
Tamam. Yeter artık. Amına.
Gel.
Şimdi küfür edeceğim. Lanet olsun sana. Allah belanı vermesin çocuk. Al. İstediğin oldu mu? Al al.
Tamam. <laughs> Var mı tamam.
Ayağım kayıyor mal.
Bir şey olmaz, sen ayağına bas, o dibine bas oturacaksın işte.
Allah belanı vermesin senin. Al.
Ver ayakkabılarını. Basma koyma oraya, sen bana ver. Açsana şu kapıyı. Allah Allah ya, kaldığım hale bak ya.
Oh canıma değsin, canıma değsin. Bak şimdi kaçırıyorum, iyi bak. Kaçıracağım bak.
Akü biterse boku yersin ha burada. İtekleriz ha bu yokuşa doğru.
Bana ne? Sen kendin kaçındın.
Basma marşa diyorum ben sana ya. Bak nasıl açıyor farları ya. Bir, bitecek akü ya. Ha. Marş bitecek, akü bitecek geri zekalı.
<laughs> Tamam sen.
Gel.
Oğlum ayaklarım leş gibi kokuyor bırak.
Basma yere basma, geçsene o taraftan.
Yere basma diyor. Ne yapayım amına koyayım, ayaklarımı tavana mı koyayım?
<laughs> Yere basma, şeriye kastetti. Tamam hadi gidelim yan önce ya.
Götünü sikerim. Kapat o videoyu, vallahi götünü sikerim bak.
Ben de çıkaracağım ayakkabılarımı.
Sen çıkaracak mı? Çıkartma.
Daha yeni de ambalaj artık her tarafı ambalaj yapacak. Kapı döşemelerini de çıkar. Bir dakika. Oturma arka koltuğa ya. Ya orada ben şeyleri, klipsler her şey orada. Otursana buraya. Kadir.
Tamam çektim kenara, çektim kenara.
Allah belanı vermiyor.
Götüm acıyor götüm.
Ben ayakkabılarını nereye koyacağım?
Ayakkabıları sen nereye koydun benim ayakkabıları?
Bagaja.
Mal nasıl alacağız geri?
Ben alırım bir dakika, benimkilerini ters koyalım bari.
Ya bırak harbi yapacağın işi sikeyim. Mahalleye kadar götüreceksin sen beni, haberin olsun.
Ne mahallesi?
Yok evde ama.
Ya otursana buraya Kadir.
Götürme işte götüm götüm.
E sen arka koltuğa oturuyorsun la, o arka koltuk kimse oturmaz normalde oraya. Onun üstüne otur.
Senin harbi götünü sikerim. Senin harbi götünü sikerim. Sıç!
Hata, hatasız arka, arka, hatasız arka koltuk bu amına.
Ben buna şimdi bir hata yapacağım. Ben göreceğim. Ostur ostur süreceğim onu.
Tamam. Bu yani her şey.
Sür amına koyayım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kapat lan şu videoyu göt.